Comes after the afterlife. Body, your body like a bass drop. Gon' give it to you.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Karakin girdik ve yanımda Berat ve Bedirhan var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Tamam. Gelen.
Adam atla.
Biz şu anda hadi ama Nemo'yu atlıyoruz.
Geliyor geliyor. Ne?
İki kişi var yanımızda.
Adı her neyse işte ya. Oho, çok kişi atlıyor.
Bir kişi, iki.
Burak arka tarafa doğru atla.
Tamam, ben de.
Aynen aynen. Çatıya çatıya çatıya.
Tek loot yaparım.
Konteyner tarafına atlıyorum.
Çatıya.
Sen nereye gidiyorsun?
Çatıya.
Irmağa mı gidiyorsun?
Ya Burak nereye gidiyorsun?
Al çatı. Arka taraf dediğiniz arka tarafa indim.
Irmağa gidiyor.
Daha ne istiyorsun?
Oğlum ben neredeyim şu an? Benim oyun baga girdi.
<laughs> Havada ikiniz asılı kaldınız la.
<laughs> Neredeyiz biz?
<laughs>
Berat neredeyiz?
Oyun.
Berat. Berat.
Benim oyun da gitti ben. Kit mit alamıyorum ben de. Aa, ne oldu lan? Düzeldi benimkisi.
Tamam tamam güzel.
Görseniz var ya.
Oğlum ben nereye? Biz ırmağa doğru gidiyoruz ki.
Tamam. Güzel güzel oyun.
Thompson'ı alayım şuradan.
Yakın gezelim oğlum, çok uzak.
Berat sen nereye gittin kanka?
Evet, siz çok uzaksınız.
O adam neredeydi? AK'nin yakına. Ha gelin. Buraya hiç gelin. Ben çatıya çıktım. O adamlar neredeydi?
Bilmiyoruz. Bir yerde işte ya. Önümde adam var. Beyler önümde de. Buraya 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 buraya. Buraya. Buraya gelin buraya.
Geldim yakınım ben sana yakınım.
Çok yakınsın ya, sağ ol.
Aynen. Çıkayım çatısına.
Bu evde, bu evde.
Watch out!
Adam cesur lan.
Neredeler kanki?
Canı bir canı bir. Çok vurdum.
Rushlamayın hemen ya.
Oğlum çok vurdum diyorum. Bak bandaj basıyor koş.
Koş koş. Dal. Dal dal dal. Bir kişi miydi?
Aynen aynen.
Takım arkadaşı var bunun bir yerde.
Yok kanka bu tek geldi ya.
Ama nerede?
Ne oldu bırak.
Şey yapıyordun mu?
Tamam. Bir gittim de.
Bazuka. İyi la iyi. Sıkıyorlar. Koş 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 koş, yeter bu kadar loot. Be sen ne yapıyorsun orada yatıyorsun?
Gerçek gerçek gerçek.
Allah belanı abi.
Gidelim gidelim.
Info versenize nerede?
Tepede tepede en tepede bak şu tarafta.
Yok.
Watch out!
Bu zirvesinde.
Marked a location.
3 var mı? 3 B de 3. 3 3x fazladan.
Enemies ahead! Marked a location.
Fazladan var mı?
3x. Orada vardı da. Bende de. Ben kendim bulunuyorum.
Düşürdüm bir.
Bitti.
Takım arkadaşı var mı? Takım arkadaşı.
Yok gibi. Aynen yok.
Adam.
Hani?
Vurdum.
3x var mı? 3x.
Yok yok.
2x var bende. Attım buraya.
Bak burada yok Berat.
I got supplies.
556 var mı ya?
Kanka bir şey altı veririm ben. 91 tane.
Ese.
Aha. Ön tarafta bir şey bomba patlattılar. Gel burada burada burada.
Önümde adam var.
Berat. Geldi geldi geldi. Biliyorum sana adamı.
Geliyorum.
Başlama hemen. Geldim geldim.
Nerede?
O şeyde mi tepede mi?
Şuraya doğru gitti adam.
Enemies ahead!
Arka.
Bunu alalım.
M2 ne alalım hemen.
Yakın temas silahları.
Önde gördün. Oğlum bu sprey ne? Çok kötü sprey attım lan. Aşırı kötü sprey attım.
Ben baygın aldım.
Ben de adamı aldım.
Burada burada.
M2
Ses ver. Botmuş ya. Çıkıyor bana. Gördün mü bak şurada.
Komp var mı komp? M4 çok sekiyor.
Oğlum adam var şimdi.
Nerede adam?
Dağda dağda.
Marked a location.
Oğlum az önce aşırı kör oldum ya. Çok kör oldum aşırı. Adam
Şurada da var.
Marked a location.
ışınlanıyor lan.
Enemies ahead.
Arada kalmayan mı? Bak şurada şurada.
Enemies ahead.
Öldü o. Sağ bir gitti sağ.
Dağ tarafını araştıralım. Gel gel gel.
Sağ taraf gitti. Öldü.
Tamam ön dağ tarafı dağ.
Aynen.
Evet, tamam o zaman.
Önümdeler.
Tamam geldim.
Son takım herhalde. Tek değil herhalde.
Hemen arkadan.
Önümde. Gördüm.
Yavaş yavaş bak. Geldim dur dur dur. Bay bay.
Oğlum takıldı, oyun takıldı.
Canı bir canı bir canı bir. Berat alır mı? Gel.
Ya oyun takıldı, Allah kahretsin ya.
Güzel lan. Güzel maçtı ama ya.